Bu Yeditepe'li şehrin İstanbul olduğu söylentileri depremden sonra özellikle tekrar gündeme getirildi. Yerle bir olacağı söylentileri var.
Bu Yeditepe'li şehrin yıkılacağıyla alakalı kehanet ve İstanbul bağlantısı kurulurken 370'lere geldiğimizde İstanbul'un sınırları içerisinde Yeditepe var mı yok mu? Yeditepe'li şehrin yıkılacağı kehanetindeki şehrin neresi olduğunu bir anlatalım.
Efendim Sercan Kahveci ben, çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli konuları konuşmaya devam edeceğiz. Zafer Calayoğlu bizlerle birlikte olacak. Yeditepe'li şehir söylentilerine, Yeditepe'li şehir kehanetlerine artık noktayı koyacağız program içerisinde. Kehanet var, Yeditepe'li şehrin yok olacağı, yerle bir olacağını söylentileri söz konusu. Acaba bu şehir İstanbul mu yoksa dünyanın farklı bir ülkesinde farklı bir şehir mi? Yok olma ne anlama geliyor? Hepsini konuşacağız Zafer Calayoğlu ile. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan Bey.
Şimdi Zafer Hocam, Yeditepe'li şehir kehanetleri gündemde birkaç haftadır, özellikle bazı Twitter hesaplarında, Instagram hesaplarında birileri bunu servis etmiş belli ki.
Evet.
Şimdi bu Yeditepe'li şehrin İstanbul olduğu söylentileri depremden sonra özellikle tekrar gündeme getirildi. Yerle bir olacağı söylentileri var. Nedir hocam bu Yeditepe'li şehir olayı?
Evet, şimdi bizler de çok sıklıkla karşı karşıya geldik bu efsaneyle diyelim, yani kehanetle. Bizi özelden atan arkadaşlarımız da oldu, takipçilerimiz de oldu. Biz de dedik ki ya bu Yeditepe'li şehrin gerçekten İstanbul olup olmadığıyla alakalı takipçilerimizi ve diğer izleyicilerimizi bilgilendirmek adına bir program yapalım dedik.
Hı hı. Hı hı hı.
Sizler de sağ olun, bizlere imkanlar veriyorsunuz. Şimdi burada Yeditepe'li şehir kehanetinin ne zaman çıkarıldığını, ne zaman üretildiğini diyelim ve bu üretildiği anda da mevcut bugünkü var olan İstanbul dediğimiz, eski tanımlamayla Konstantinopol dediğimiz şehrin içinde Yeditepe var mıydı, yok muydu?
Estağfurullah hocam. Hı hı.
Kehanet bundan dolayı bizi bağlar mı, bağlamaz mı? Yoksa farklı bir şehri mi işaret ediyor? Bunu masaya yatıralım dedik. O yüzden de bu programı yapmak güzel oldu. Şimdi öncelikle tabii ki bu Yeditepe'li şehrin yıkılacağıyla alakalı kehanet ve İstanbul bağlantısı kurulurken şuna işaret ediyorlar. Diyorlar ki efendim, Ekümenopolis'le alakalı bir proje var. İstanbul merkezli yine. Burayı üçe bölmek isteyen gruplar var.
Hı hı.
Meşhur yayınlanan haritayı zaten izleyicilerimiz biliyorlar.
Hı hı.
Burada Kanal İstanbul denilen sınıra kadar Yunanistan'ın geldiği, bugünkü Kanal İstanbul yapılırsa eğer ortada oluşacak olan bir ada İstanbul'un olacağı ve daha sonrasında Anadolu yakası dediğimiz coğrafyada da Türklerin oraya kadar gerileyeceği anlatılıyor. Proje ne zaman hayata geçecekmiş? Projeyi yayınlayanlar tarafından 2060. Yani tarihte veriyorlar.
Tarih de veriyorlar.
Bize diyoruz ki 2060'ta böyle bir senaryonun olabilmesi için arka background'u biraz bilmemiz lazım. Çünkü burada bir yıkılış yok demektir.
Hı hı.
Demek ki burada İstanbul'la alakalı bir kehanet var mı? Var. O kehanetin adı ne? Yeditepe'li şehrin özgürleşeceği.
Yıkılacak olan şehir demek ki başka bir taraf. Özgürleşecek olan yer İstanbul demek ki. Şimdi ilk önce Yeditepe'li şehrin yıkılacağı kehanetindeki şehrin neresi olduğunu bir anlatalım.
Hmm.
Daha sonrasında özgürleşecekten kasıt ne?
Pek çok dünya üzerinde 7 tepeli şehir var. Yani bakıldığı zaman.
Normalde çok var. Doğru söylüyorsunuz. Yaklaşık olarak hani kadim merkezler açısından bakarsak 3 tane gözüküyor. Ama genel anlamda baktığımız zaman bu 10-15'lere kadar çıkıyor tabii ki.
Evet.
Ama biz kadim merkezler üzerinden gidersek 7 tepeli şehir 3 tane dedik az önce.
3 tane.
1 İstanbul, Roma ve Moskova.
Hı hı.
Bunlar 3 şehirli. Hatta Kudüs'ün de bunun içinde olduğu vesaire söyleniyor. Rusya, Roma, Türkiye olaraktan var.
Aha.
Şimdi burada buna tabii Kudüs'ü de dahil edenler var. Bazı sebeplerden dolayı etmeyenler de var. Ama gerekiyorsa edelim. Sorun değil bizim için. Ama kehanetteki yıkılacak olan 7 şehirden kasıt Roma oluyor. Neden? Çünkü var olan kehanetin ne zaman üretildiğini bilmemiz lazım. Kehanet nerede geçiyor? İncil'de ve Tevrat'ta geçiyor. O zaman bizim İncil dediğimiz kitabın ne zaman o 4 İncil'e indirgendiğini ve ondan sonraki seyri seferine bakmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü herkes bilir yani birinci ekümenik konsül dediğimiz konsül milattan sonra 325 yılında yapıldı.
Hı hı.
325 yılında ne belirlenmeye başladı? Az çok tam anlamıyla değil ama biraz yol haritası belirlenmiş oldu. İncil içerisinde yer alacak olan kutsal metinler diye tanımlanan 4 İncil'e doğru biraz da olsa referanslar başladı.
Hı hı.
Ama asıl önemli olan 4 İncil'in ne zaman tamamlandığını biz görüyoruz. Kartaca Konsili var.
Hı hı.
Milattan sonra 370'ler. Milattan sonra 370'lere geldiğimizde tam anlamıyla bugünkü İncil içerisindeki Matta, Markos, Luka, Yuhanna bölümleri resmileşti. Şimdi tarih ne?
Hı.
370'ler. 370'lere geldiğimizde İstanbul'un sınırları içerisinde Yeditepe var mı yok mu? Yok.
Hı.
Neden yok? Çünkü bakın şehri kim kurdu? Adından da belli olduğu üzere İmparator Konstantin. Ne zaman? Milattan sonra 330'lar. 330'lu yıllarda şimdi resimler tabii yansıyor ekranlara.
Hı hı.
Bakın orada neyi görüyoruz? Gri alanlı olan bir bölge var. Tarihi yarımada dediğimiz yer orijinal İstanbul sınırlarıdır.
Orası İstanbul'un olduğu bölge. Gri alanla gözüken şu anda ekranda geliyor.
Evet.
Gri alanlı bölge İstanbul'un o tarihteki Konstantine'nin sınırları.
Sınırları. Bu sınırlar içerisindeki şehrin olduğu yerin içinde 5 tepe var.
Hmm.
Bu ne zamana kadar devam ediyor? Bu sınırlar ne zamana kadar devam ediyor? Yaklaşık olarak bir yüzyıl daha böyle devam ediyor. Yani 415'lere doğru geldiğimizde yine haritada görüldüğü üzere şehir biraz daha genişliyor dışarıya sola doğru.
Hı hı.
Bakın orada bej bir alan var ve yeni sınırlar olduğu yerde surlar örülmüş.
Evet. Hmm.
415'te bu işlem yapılınca 7 tepeli şehir haline geliyor İstanbul. Ama az önce ne dedik? Kehanet merkezli olarak İncil ve Tevrat içerisindeki kehanetten kasıt 7 tepeli şehir ne zamandan itibaren yer edindi demiştik? 370'ler. Demek ki daha henüz 370'lerde yıllarda İstanbul, Konstantinopol dediğimiz şehir 7 tepeli olmadığı için Kehanetteki ifade eden yıkılacak olan yer Roma olmuş oluyor.
Evet, daha o zaman o dönemde İstanbul Beştepe'den ibaret.
Beştepe'den ibaret. Onunla alakalı
O yüzden İstanbul'u burada söylemiş olamazlar.
evet, kastedemediler, etmiyorlar çünkü.
İşaret etmiş olamazlar.
Tabii bunun detayları var. İncil için sembolik anlatımlar var. Bu yedi tepeyi görebilmek, Vatikan'ı veya Roma'yı görebilmek için o kadar detaya girmiyoruz tabii. Ama neyin nereden geldiğini bilelim ki birileri ne için proje üretiyor veya kimlere korku salmaya çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi bir kere bu var olan 7 tepeli şehrin yıkılacağı kehaneti bu şekilde anlatmış olalım.
Hı hı.
Peki az önce ne dedik? Bir de 7 tepeli şehrin özgürleşeceği kehaneti var dedik. O da İstanbul dedik.
Hı. O hangi tarihte? O bu tarihte yine Beştepe İstanbul olarak mı gözüken İstanbul, yoksa gerçekten bu kehanet, bu öngörü Yeditepe olduktan sonra mı söylenmiş?
Evet. Sonra. Bravo. Evet.
Hı.
Kesinlikle Yeditepe olduktan sonra söylendiği için zaten İstanbul'u biz işareti olarak görüyoruz ve o yüzden de okumalarımızı yapıyoruz.
İstanbul'u işaret ediyorsunuz.
Ve özellikle bakın bu nerede geçiyor kehanet? Onu da söyleyelim hemen. Şimdi Sayın Aytunç Altındal'ın Türkçe çevirisini yapmış olarak kazandırdığı bir kitap var.
Hı hı.
Türk İmparatorluğu'nun yıkılışına dair diye bir kitap var.
Hı hı.
Yabancı bir kişi tarafından yazılıyor. İtalyan bir kahin tarafından diyelim buna biz şimdilik böyle. Bir din adamı tabii bu. Bunun yazmış olduğu kitap tarih itibariyle milattan sonra 1450'li yıllar. Yani tam Osmanlı'nın İstanbul'u fethettiği dönemlerde yazılmış olan kehanetler kitabından bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden de 1400'lere gelince tabii ki İstanbul yedi tepeli bir şehir nüfus statüsünde de olduğu için kehanetteki yazar diyor ki bu şehrin özgürleşmesi gerekiyor. Peki özgürleşecek de kimden dolayı özgürleşecek? Çünkü Türkler Bizans yani Roma'yı yok edince bir bakıma da olsa biz onların gözünde kafirleriz.
Hı hı.
Kafirler buraya aldığı gözüyle bakıldığı için şehir esaret altına alındı. O zaman bu şehrin özgürleşmesi lazım. Nasıl olacakmış o? Tekrardan var olan iki büyük kadim kilise merkezinin birleşmesiyle olacak bu. Şimdi demek ki bir ayrılık var.
Hı
Bir de birleşme olacak. Bir beklenti var. Peki ayrılık nerede oldu da birleşme yine bir yerlere işaret ediliyor? Burada tabii biraz tarihlerde geriye gideceğiz. 1054 yılında, milattan sonra 1054 yılında iki kadim büyük kilise merkezi birbirine aforoz ederek din dışı ilan etti. Yani Roma, Vatikan ile Papalık kurumu ile İstanbul Patrikliği birbirini aforoz etti.
hı. Hı.
Ayrıldılar. Buna büyük şizma deniliyor. Bu şizma dedikleri olay gerçekleştikten sonra şizmanın nerede gerçekleştiğini bilmemiz lazım. Çünkü bu büyük ayrılma İstanbul Ayasofya'sında oldu.
Bir kehanet, işte bu az önce ifade etmiş olduğumuz Aytunç Altın'ın çevirisini yapmış olduğu kehanette de diyor ki bundan 1000 yıl sonra iki büyük kadim kilise merkezi birleşecek diyor. Şimdi 1054'te ayrılma varsa o zaman 2054'te demek ki birilerine göre birleşme var.
2054 birleşme var.
Nerede olacak? Ayrılmanın olduğu yerde. Ayrılma neredeydi? İstanbul Ayasofya'sı. Birleşme nerede olacak? İstanbul Ayasofya'sı. Demek ki bu tarihlere doğru gidilirken birleşme olunca ortaya ne çıkmış olacak? Buradaki İstanbul Patrikliği'nin yükselişi.
Son 30 yıl diyorsun yani.
Yani takvimler daralıyor, yani zaman azalıyor. Bu yüzden de birileri hızlı şekilde projeleri ortaya atmaya çalışıyor, insanları korkutmaya çalışıyor. İşte bir bölgede, Türkiye'de deprem oldu biliyorsunuz. Orada şimdi seller vesaire tam afet bölgesi oldu. O bölgedeki insanların psikolojisi evet zor, sıkıntılı ama o bölgede olmayan insanların da psikolojisini bakın bu şekilde projeleri şu anda sosyal medyaları vesaire servisi de gene yıkmaya çalışıyorlar.
Yani İstanbul'u bir nevi boşaltmayı, korkutmayı mı hedefliyorlar?
Evet. Şimdi düşünün değil mi? Hemen gözler İstanbul'a çevrildi.
Evet.
Burada bir dünya sıkıntılı olan binalardan bahsediliyor. Burada bir afet olursa şu kadar milyon insan ölecek vesaire diye söylemler ifade edildiği için insanlar ne yapıyor şimdi? Şehri terk etmeye.
İster istemez korku daha ağır basıyor yani.
Tabii. Güvenli yerlere gitmeye çalışıyorlar. Ama burada da şunu da görelim. 2054 gibi bir birleşme olacaksa ve bu birleşme İstanbul Ayasofya'sında düşünülüyorsa demek ki az önce ifade ettiğimiz Ekümenopolis projesiyle alakalı birileri hareketlilik içinde.
Şimdi hocam tam net olarak söylemek gerekirse 2054'te kimler birleşiyor? Onu izleyicilerimiz net bir şekilde anlasın.
Tabii. Katolik dünyası ile Ortodoks dünyası birleşecek.
Hı hı.
Peki bu birleşmenin ana anlamda hedefi kim olacak? İlk etapta örtülü olan hedef Protestanlık mezhebine.
Hı hı.
Ama bir sonraki görülür bize sundukları hedef, korku salmak için gösterdikleri hedefse Müslüman dünya, yani Türk dünyasına.
Hı hı.
Bunun içinde ne yapılacak? Şimdi şu anda neyi biliyoruz biz? Hristiyanlık içerisinde 3 büyük mezhep diyebileceğimiz bir oluşum var.
Hı hı.
Katolikler, Protestanlar ve Ortodokslar var. Bunun içinde de en fazla cemaat üyesine sahip olan mezhep şu an için Katolikler. Toplamda dünyada 2.4 milyar Hristiyan var. Bunun 1.1 milyarı Katolik.
Hı hı.
Yaklaşık 900 milyonu Protestan ve işte 250-300 kadarı da Ortodoks ve diğer küçük mezheplerden bahsediyoruz. Burada son 50 yılda Protestanlar ciddi bir üye mevcut elde ederekten Katoliklere çok ciddi anlamda yaklaştı. Yani 1 milyon 100, 1 milyar 100 diyoruz, diğeri 900, yani 200 milyon kadar bir fark var.
Hı hı.
Onların hedefine göre 2050'li gibi yıllara gelince dünyadaki en büyük Hristiyan cemaat grubu, yani mezhep grubu Protestanlar olacak.
Hı hı.
Bunu da gören Katolikler de olduğundan dolayı istiyorlar ki güç ve otorite nereye kaysın? Gene bizde olsun, yani Protestanlarda olmasın. Çünkü Protestanlığın çıkışı Katolik kilisesine karşı olduğu için Katolikler diyor ki biz diyor var olan nüfusumuzu kaybetmeyelim. O zaman diyor birleşmeyle alakalı kehanet gerçekleşsin. Sen liderlik yap. Kim? İstanbul.
İstanbul'a liderlik verilince ne olacak? 5 büyük kadim kilise merkezi içinde İstanbul eşitler arasında birinci konumda olacak.
Hı hı.
Az önce ne dedik? Yeditepe'li şehrin yıkılacağı. Demek ki bu yıkılma ne değilmiş? Öyle binaların veya yerin yarılması, yok olması değil.
Yarılması değil.
Otoritenin ve var olan bir yönetimin yıkılması. Yani Vatikan'ın bu anlamda yıkılması. İstanbul'a bu anlamda öncülük verilmesi. Nasıl ki Vatikan dediğimiz coğrafyada bir devletse, Katolik merkez bir devlet şu anda, benzer bir statüyü İstanbul'daki patrikliği de kazandırmak istiyorlar.
Hı hı.
Zaten Ekümenopolis projesiyle alakalı ifade ettiğimiz yerde de bakın haritada görüyorsunuz, orada sanki ada İstanbul neredeyse bir din devleti haline getirilmek isteniyor gibi bir tablo var burada.
İsteniyor.
Burada tabii projenin hedefi ne? 2060. Birleşme ne zaman olacak? 2054.
54.
Bizim 7 yıl kuralımız vardı. 7 yıl kuralında ne oluyor? 2054'e 7 yıl eklenince 2061.
61.
Ama proje 60 olduğu için demek ki hedeflenen 60'ta bu işlerin tamamlanması, 61'de bu tamamlanmış projelerle yola devam etme.
Yola devam edilmesi. Evet. Şimdi hocam diğer görseller de var. Onlarla ne anlatmak istediniz?
Evet, şimdi tabii.
Yani şimdi hızlı hızlı geçersek. İlk bölümün artık hızlı hızlı geçelim. İkinci bölümde de önemli konular var çünkü.
Evet. Şimdi özellikle Türkiye'de şimdi genelde hep bu harita gösteriliyor.
Ona da değineceğiz.
Üçlü harita. Bir de Türkiye'de konuşulmayan Ekümenopolis'le alakalı bir görselimiz daha var. Bakın orada ne gösteriyor? Ekümenopolis'i göstermiş, iki tane de Boğaz Köprüsü'nü çizmiş oraya.
Evet.
Resmin altında da ne var? Ucu olmayan şehir diyor.
Hı hı.
Ucu olmayan şehir ne demek? İşte var olan Hristiyan dünyasındaki en geniş, yaygın yönetim alanına sahip olmak demektir. Bununla alakalı bu işaretleri karikatür çizimiyle benzer bir çizim yapıldığını görüyoruz. Şimdi bir de düzeltme yapalım. Genelde İstanbul Patrikhanesi, İstanbul Kilisesi ile alakalı konuşmalar yapılırken herkes bir görselle bir yapı gösteriyor. O gösterilen yapı Rum Erkek Lisesi'dir.
Hı.
Rum Erkek Lisesi olduğu için bunu göstermiyoruz. Yani Patrikliğin böyle bir heybetli binası yok. Çünkü bu Rum Erkek Lisesi dediğimiz yer 1881 yılında yapılıyor. 81 yılında yapıldığı dönemde Patriklik diye bir kurum var mı İstanbul'da? Var. Çünkü kurulmuş olduğu, yani yeni geçiş yapmış olduğu yer 1600'lü yıllardan itibaren Patriklik kendi merkezinde.
3 numaralı fotoğraf mı hocam? 3 numaralı görsel mi?
Burada aşağıya baktığımız zaman burada aşağıda soldakinin yanlış olduğunu, Rum Lisesi olduğunu, en altta soldakinin yanlış olduğunu, hemen yanındakinin zaten bir, evet,
Hı hı hı. 12 numara yanındaki
13 numaraya da baktığımız zaman Patrikliğin kendi merkezi. Şu an 1600'lü yıllardan itibaren kendi merkezini görüyoruz.
evet.
O yüzden bunda farklı. Haritada da bunu gösteriyoruz. 14 numarada da bakın sol tarafta Rum Erkek Lisesi'nin olduğu yeri işaret ediyoruz.
Google Maps'ten herhalde.
Google Maps'te, evet. Sağ taraftaki işaret ettiğimiz yerde de Patrikliğin yerini gösteriyoruz. Yani birbirine yakın bile değiller.
Hmm.
Tamam, aynı coğrafyadalar ama yakın, yan yana sınır binalar değiller.
Evet.
Farklı yerler. Bunları ayrımını da yapmış olalım. Çünkü evet, bazı arkadaşlarımız konuyla alakalı bilgi vermeye çalışırken yanlış görsel gösteriliyor. Yani bunu bir bakmadıysa tabii düzeltmiş olalım ki doğru bilgiyi izleyicimize verelim.
Onun da altını çizmiş olalım.
Bu şekilde önümüzde demek ki birilerinin bir planı ve bir programı var. Ne üzerine? İstanbul üzerine. Beklentine şehrin onlar nazarında özgürleştirilmesi. Şimdi bizler bunları bilelim ki bize nerelerden geleceklerini görüyor olalım diye bunları ifade etmiş olalım.
Evet. Hocam gerçekten çok önemli bilgiler verdin aslında. Yeditepe'li şehrin burada bahsedilen kehanetlerdeki sosyal medyada dolaşan Yeditepe'li şehrin yok olacağı söylentilerinin bahsi geçen o şehrin İstanbul olmadığının altını çizdi Zafer Hoca. Hatta ve hatta o yıkılan, yok olan şehir Vatikan, tam tersi ayağa kalkan, dirilişe geçecek olan şehir Yeditepe'li şehir İstanbul.
Evet, İstanbul.
Çünkü tarihlerle örnekler verdi. 1300 yıllarda değil mi hocam? 1300'lü yıllarda mıydı?
Şehrin 7 tepeli olması mı?
5 tepeli olması 1300'lü yıllarda 7 tepeli olması söz konusu olduğu tarih ise 1450'ler.
Ve 300'lü yıllar Beştepe. Orada zaten olmuş oluyor.
Orada zaten 7 tepeli İstanbul'da, işte orada da İstanbul'un bir dirilişi söz konusu, bir birleşme söz konusu.
Evet.
30 yıl geri sayım başladı diyelim buradan.
Evet.
Zafer hocamıza da teşekkür edelim.
Estağfurullah.
Çıkışın ilk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde Zafer Hoca yine çok çarpıcı bilgilerle bizlerle birlikte olacak. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.